İstanbul'da Başakşehir'le kozlarını paylaşacak Trabzonspor. Yani ligde aslında takımın nereye doğru gidebileceğini de gösterebilecek bir karşılaşma. Özür diliyorum, Kasımpaşa'yla karşılaşacak yarın akşam. Kasımpaşa'nın hep böyle gollü maçlar oynamaya alışık olduğunu biliyoruz ama yeni bir kadro, orada da değişimler var. Ne beklememiz gerekiyor Kasımpaşa Trabzon maçında?
Kasımpaşa çok istediği gibi başlamadı. Trabzonspor daha iyi başladı. Onlar da hani geçen hafta oynanan maçta gerçekten Kocaelispor o beklenen lige yeni çıkmış takımlardan daha farklı bir performans gösterdi. Gerek oyuncuları gerek hocasının. Bir defa şunu söyleyelim. Selçuk Şahin'in takımları iyi takımlar oluyor. Ama Trabzonspor hem etkili oynadı. Karşılaşmanın belli bölgeleri dakikalarında zorlansa da etkili oynayıp maçı almayı bildi. Burada Uğurcan için önemli bir pencere açmak lazım. Çok net iki tane bir offside oldu ama iki tane pozisyon kurtardı diyebiliriz. Trabzonspor'un savunma tarafı biraz daha oturmaya başladı. Şimdi orta sahadaki direnci arttırdığında bu üçüncü bölgeye geçişleri de daha böyle kuvvetli olmasını sağlayacaktır. Onuachu'nun etkili oyunu var. O da hani artık bu haftayla birlikte bence çok daha istenen noktaya gelecektir. Ben Kasımpaşa'yı Trabzonspor'un geçeceğini düşünüyorum. Hani bu sene iyi başlangıçla devam edecek diye öngörüyorum Trabzonspor'u.
O gün
Kasımpaşa
Antalya'ya kaybetti ilk hafta Kasımpaşa.
yine gol atan bir santrafor buldu. Gelir gelmez gol atmaya başlayabilen bir santrafor buldu.
Habib Gueye.
Evet. İskoçya'dan mı?
Evet.
Zaten onun arkasındaki hat çok tanıdık. Yani Hajradinovic, Ben Yones, Mamadou Fall. Orta saha ve savunmaya takviyeleri var. İşte Atilla Şalay'ı falan aldılar yani.
Hı hı.
Evet.
Kadrosunun savunma tarafında bir değişiklik var. O yüzden ben Kasımpaşa'nın hani o savunma performanslarını merak ediyorum. Trabzonspor'un ise kadrosunda belli başlı transferler yapıldı. Hala diğer büyük kulüplerimiz adına konuştuğumuz gibi Trabzonspor'un da bu yarış için eksikleri bence var. Onları kapatmaya çalıştıklarını haberlerden en azından takip edebiliyoruz. Trabzonspor'un orta saha hattına böyle net böyle işi eline alabilecek bir orta saha ihtiyacı.
Bir Bakasetas arıyor değil mi?
Ya böyle net orayı derleyip toparlayıp çevirebilecek, oyunu geriden kurabilecek, oyun aklı olacak bir şefe ihtiyacı var orta sahasının.
Benzeşen oyuncuları çok fazlaydı geçen sezon. Birbirine yakın profiller, yakın performans profilleri aynı zamanda çok fazlaydı. Onların kimisinden sıyrıldı, gönderdi. Onuachu gibi ileride iyi bir pivotu var. Kenarlara oyuncu takviyelerini yaptı Trabzonspor. Geçen sezondan Zubkov zaten sağ tarafta. Şimdi Kazım Olayık Bey'i aldı. Yedek pivot santrafor olarak Augusto var. Ama orta saha merkezi Trabzonspor'da şampiyonluk sezonunda da, önceki sezonlarında da, çünkü o taşları döşerken bir sezonda döşemedi Trabzonspor o şampiyonluk yolunun taşlarını. Çok önemliydi. Öncesinde Sosa vardı. Sosa'nın çevresinde kurulan bir oyun oynamaya başladı Trabzonspor belli bir süreden sonra. İlk geldiğinde öyle değildi belki.
Hı.
Devamında Marek Hamšík orada. Marek Hamšík'ten önce Bakasetas. Bakasetas'ın gelişi ve Hamšík'in orada ipi eline almasıyla birlikte Trabzonspor'un çehresi değişmişti.
Bir lider lazım yani.
O orta sahaya, Trabzonspor'da orta sahada hakikaten bir şef lazım oldu. Dolayısıyla böyle bir yoklamalarını da gördük. Yaz transfer döneminde Saul Niguez, işte Arthur Melo, hani orada işi çevirebilecek bir oyuncu arayışı da olduğunu gözlemliyoruz. Geçen sezon merkezden savunmayı hiç başaramayan bir takımdı. Kesinlikle yani merkezde aynı Beşiktaş'la çok benzeşiyordu geçen sezonki Trabzonspor. Beşiktaş bu sezonu da öyle başladı. Gol atmak için rakibin çok çaba sarf etmediği takımlar oldular. Yani merkezden yavaş yavaş geliyorsunuz.
Tek topla gol atıyorlar işte rakipler.
Ceza sahası çevresinde görüyorsunuz bir anda. Trabzonspor rakiplerini de böyle görüyordunuz. Beşiktaş'ın da böyle görüyorsunuz. İlk maçta Uğurcan Çakır'ı konuştuk maçın en iyisi diye. Belki de Trabzonspor adına. Yani ilk maçtan Uğurcan Çakır'ın olmaması gerekiyor değil mi mesela normal şartlarda aslında.
Tabii.
Ama henüz işte işin o merkezinin oturmaması, savunma tarafının oturmaması bunun eksiklikleri oluyor. Ama sezonun başı yeni transferlerinde bir alışma süreci var. Ön alan için çok fazla oyuncu transfer etti Trabzonspor. Sonuçta kadroya geçtiğimiz ara transfer döneminde de dahil ettiği oyuncular vardı. Onlardan alışan var, alışamayan var. Performans verimliliği için Danilo Şikan'ı mesela konuşabiliriz. İşin bir de savunma yönünü hallederse daha dengeli bir takım olacak.
Son bölümdeyiz. Trabzonspor'un Kasımpaşa deplasmanına çıkacağını söyledik sevgili seyirciler ve Trabzonspor'da tabii ki çok çok önemli bir bakış açısı var bu mücadeleye. Lige kazanarak girmek mühimdi ama herhalde onu seriye bağlamak bu form durumunun kalıcılığı açısından da önem taşıyor gibi. Ne dersin?
Alışkanlığa çevirmek bir futbol takımı için kazanma alışkanlığı çok önemli. Kazanma alışkanlığınızı kazandığınızda çok Kötü oynadığınız maçlarda bile o alışkanlık size maç kazandırıyor. Çünkü bazen 10 dakikalık bir oyun çok kötü giden bir maçı lehinize çevirebiliyor. Trabzonspor az evvel belirttiğim gibi iyi başladı, iyi devam etmek istiyor. Üst üste alınabilecek bir 4-5 maçlık seri Trabzonspor'un oyununu da geliştirecektir, büyütecektir. Eksikleri de giderdiğinde artık üst tarafla kafa kafaya mücadele edebilecek ve tekrar şampiyonluk parolasını kendine şiar edinebilecek bir yapıya bürünecektir diye düşünüyorum.
Son bir dakikamız içindeyiz. Yavaş yavaş veda etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe üstüne konuştuk. Beşiktaş'la ilgili değerlendirmelerimiz oldu ama şu hatırlatmayı da yapalım. Beşiktaş saat 21.30'da içeride Eyüpspor'la Dolmabahçe'de karşı karşıya gelecek ve son derece önemli bir 90 dakika iki takımı bekliyor. Beşiktaş evinde favori olacak, görüntü o yönde ama Eyüpspor'un da mutlaka bir sürpriz hazırlığı söz konusu olabilir. Ogün Şahinoğlu, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık. Erhan aynı şekilde teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, noktayı koyuyoruz programımıza. Aspor ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.